Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Nahmeduhu ve nestainuhu emma ba'd. Kıymetli kardeşlerim, Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun. Evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden azad olan Ramazan-ı Şerif'in son on günü içerisine girdik elhamdülillah. Cenab-ı Hak bayram sabahına annemizden doğduğumuz günkü gibi tertemiz çıkabilmeyi cümlemize lütfeylesin. Kardeşlerim, zaman zaman sizinle buradan dertlerimizi paylaşıyoruz, sıkıntılarımızı paylaşıyoruz. Allah sizlerden razı olsun. Size ne zaman müracaat ettiysek, bir derdimiz, bir sıkıntımız var dediysek, imkanlarınız nispetince bizi bu hizmetler içerisinde yalnız bırakmadınız. Cenab-ı Hak da sizi yalnız bırakmasın. Malumunuz bizim medrese hizmetlerimiz, talebelerimiz, bunların geçimleri, nafakaları Ramazan-ı Şerif'te topladığımız zekatlarla, sadakalarla, fitrelerle vesairelerle meydana geliyor. Bu sene Allah-u Teala Hazretleri memleketimizi imtihan etti. on bir vilayetimizde ağır bir deprem hadisesiyle karşı karşıya kaldık ki Allah-u Zülcelal oradaki kardeşlerimize de yardım etsin. Haklı olarak her birimiz gücümüz nispetince yardımlarımızı deprem bölgelerine, oradaki kardeşlerimize nakletmeye çalıştık. Ama bu taraftan da bir sıkıntımız, bir yaramız açılmış oldu. Dolayısıyla o tarafa da sahip çıkacağız, oradaki kardeşlerimize de sahip çıkacağız. Ama burada medreselerimize de, Kur'an kurslarımıza da sahip çıkacağız. Son on gün fitreleriniz, sadakalarınız, zekatlarınız hususunda biz desteklerinizi bekliyoruz. Talebelerimizin e, payını ayırmanızı sizden istirham ediyoruz. Yardımlarınızı, e, gayretlerinizi bu hususta sizden rica ediyoruz. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.